Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kas oyunu oynuyoruz arkadaşlar, değil mi Adem?
Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar ben bu oyuna dün girdim, bayağı bir kasıldım. Gördüğünüz gibi Big Dream ile hemen yükseliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Adem de kas yapıyor. Şu an oha lan, o ne? Niye küçüldün Adem?
Rebirth attım.
Tamam, şöyle kas yapalım. Gördüğünüz gibi lan petim yok. Pet alabiliyorsunuz. Oyuna ilk başladığınızda 3 tane pet gösteriyor zaten.
Tamam arkadaşlar, ben kendi petimi aldım.
Lan beni kim öldürdü?
Geldim arkadaşlar ben petimi.
O adamı öldürmeye gidiyoruz.
Ben şu güçleneyim de şu adamın işini bitireyim be.
Şu adamın işini bitireceğim. Hayırdır lan? Yok kanka, vazgeçtim. Bu adam ölmüyor.
Adamın 9 milyon şeyi var, canı var.
Neyse. Ne 9 milyonu? Neredeyse 10 milyon. Lan adam geliyor, Adem kaç. Adam beni de öldürecek. Abi benden ne istiyorsun ya? Gel Adem, kaçalım bu abiden.
Öldü.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü oyunumuz da böyle. Bu arada kaç dakika olmuş ona bakmam gerekiyor aslında. Tamam, daha bir dakika. Lan adam geliyor. Tamam, bu oyunda şöyle. Bu arada Kartal Gaming'e de abone olursanız seviniriz. Değil mi Adem?
Arkadaşlar benim kanalıma aşağıya link bırakın Çınar.
Evet, Kartal Gaming'e de abone olursanız sevinirim. Yorumlara, açıklama bölümüne yazacağım o kanalı da.
Arkadaşlar dumbbell'ı ağzına sokayım mı kocaman?
Girmez ki kanka o benim ağzıma.
O da doğru bak.
<laughs> Şöyle sabah sporumu da yap. Şöyle oynayalım. Bu arada artık saçıma gördüğünüz üzere şapka takmıyorum. Eskiden takıyordum şapka. Şöyle kasımızı da yapalım güzel. Ve daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenin. Adem bak, benim 650 canım var.
10 milyon. Arkadaşlar bu arada ben bu oyuna girmiştim. Okan diye bir arkadaşımla girmiştim. Benim kanalımda da o şeyi görürsünüz. O videoyu görürsünüz.
Bir dakika arkadaşlar.
Çınar gel buraya, sana güzel bir yöntem göndereceğim. Çınar yanıma gel, yanıma gel.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz King of the Game dükkan var ya, buraya geldiğinizde iki katına daha fazla şey alıyorsunuz.
Oo!
Çınar oradan çıkma, oraya gir, oradan çıkma.
O hakikaten lan burayı iyiymiş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekimizi alırım.
Böyle bu alanda iyiymiş arkadaşlar. Lan. Lan kralınız benim. Ne yaptın Adem öyle? Niye öyle yaptın? Kral ben değilim.
Rebirth attım kanka. Rebirth atınca pay taşıyorum kanka ya.
Neye basıyorsun ki sen?
Oha hayvan gibi birikiyor.
Sen neye basıyorsun ki?
Kanka böyle bir rebirth falan geliyor ya, o rebirth kısmından Go'ya tıklıyorsun, hemen rebirth atıyorsun. Yani rebirth.
Tamam ben daha kaslıyım. O adam ne güzel kas yapıyor. Şöyle şuraya girelim. Lan. Şöyle kasımızı da yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncak tank aldım.
Ne aldın?
Oyuncak tank.
Hani? Dur ben şurada biraz kas yapayım. Tamam.
Çağırdım. Bak oyuncak tankım var.
Bu arada bayağı güçlendim. Evet, şu an güçleniyoruz. Adem senden güçlüyüm. Döveyim mi lan seni? Yok abim dövmeyeyim hatta. <laughs> Adem'i döveyim derken dövemedim. Döveyim mi lan seni? Yok abi yok. Seni değil. Lan ne yap? Yan. Hayırdır sen? Hayırdır? Kaç. Kaç. <laughs>
Abi ben çok mutluyum. Hayır abi abi.
Hayırdır sen? Döveyim mi seni? Tamam abim dövme. Oo, 1.7K kasım var. Ya abi, Adem sen nereden twerk atıyorsun? Nasıl kendini sıfırlıyorsun?
Çınar belli bir şey var bak yukarıda bir tane mavi bar var ya, o barda olduğunda rebirth atabiliyorsun.
Doldu 3-5 kere doldu hatta.
O zaman Çınar hep rebirth at, rebirth, rebirth, rebirth daha çok veriyor sana.
Bak benim 53 tane rebirth'üm var.
Tamam revert attım.
Böyle yavaş yavaş geliş. Evet, burada başkalarını istemiyoruz. O yüzden sen de git.
Ha, buradan revert atılıyormuş. Ne oluyor lan? Biraz daha şey değişti sanki bu alet. Adı neydi lan bunun? Neyse. Twerk atalım şurada dolunca. Atamıyorum.
Niye Ginger dedim? Sana güzel bir şey vereceğim. Pet vereceğim.
Yok yok ya yok. Gerek.
Çınar kabul et, pet vereceğim.
Lan istemiyorum pet falan. Nasıl bakayım ben o hayvana? Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çınar gibi yapmayın. Çocuğa pet vereceğim diyorum. Çocuk hayır diyor. Açtım. Yine pet açtım.
Twerk atalım. Şurada dolunca.
Çınar iki tane daha güzel pet açtım.
Kanka twerk. Heh tamam. Twerk atabiliyorum.
Değil, bir dört, bir dört, büyük değil.
Ne yazıyor lan orada? Tibert. Bilmem. Hayırdır?
Bir dört, dört.
Hayırdır? Watch'ın. Ve gördüğünüz üzere böyle bir oyun arkadaşlar. Videomuza o zaman devam edelim. Şuradan çıkalım mı lan artık? Ben adam dövmeye gidiyorum. Şu adamı döveceğim.
Benim annem.
Hayırdır lan? Şunu döveyim.
Anne Çınar'la beraber video çekiyorum. Anne Çınar'la beraber video çekiyorum.
Aa öldürdü lan adam beni.
Tamam. Tamam.
Dur ben orada yine biraz kasımı güçlendireyim.
Ses yapmayın olur mu?
Twerk atarız.
Ne? Çınar buraları kes tamam mı? Çınar annem geldi de buraları kes tamam mı videoda?
Tamam bir şey olmaz kanka ya. Neyse biz devam edelim. Zaten
Millete rezil olmak istemiyorum.
tamam lan tamam. Ne diyor adam? Önüme bir şey çıktı. Neyse böyle.
Şöyle biraz adam dövmek istiyor canım, o yüzden gidiyorum. Oo, şu tamam lan. Seni dövmeyeceğim abi. Şunu döveceğim. Tamam, seni döveceğim. Hayırdır lan, hayırdır. Bak nasıl da kaçıyor bak.
Bir şey olmadı anne. Bir şey olmadı anne.
Şu adamı dövelim.
Anne benim Ya anne tamam ya.
Ne oldu kanka?
Bir şey yok Çınar.
Bak, bak senin aletinden adam, gördün mü? Lan niye öldürdün beni?
Canım istedi.
Oy, o ne lan? Dur katalım. İyi, ben küçücük bir şeyim değil mi? Değil mi lan, ben küçücük. Lan ne yapıyorsun?
Ben daha küçüğüm abi.
Ah!
Kardeş sen hayırdır?
Kaçın! Adem geliyor.
Kardeş sen hayırdır? Şu.
Hayır. Hayra giden yol bayır.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Aa, bana lollipop alsana.
Lan ne lollipopu, sen bana lollipop alasın.
Abi ben lollipop istiyorum.
Lan ne abi? Tamam. Al sana abim. Tamam, hemen alıyorum abim.
Öyle olur. Kanka videoda ya bu videoyu yayınlama ya da videonun şeyini kes. O bazı yerlerini kes, annemin geldiği yerleri. Rezil olmayayım millete.
Tamam.
Bu videoyu yayınlarsan var ya, küserim sana.
Nasıl kesiliyor ki video? Tamam.
Ya,
Konuşuruz kanka sonra.
edit yap işte, edit.
Kanka o video 12 dakika olmuş, artık videoyu bitirelim mi?
Bir dakika, yeni pet açıyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Şöyle biraz twerk yapalım.
Tamam anne.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğeniyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.